Otobüs biletlerinin fiyatını yüksek bulanlar, toplu taşımayla yolculuktan endişe edenler çareyi VIP araçlarda buldu. Hem biz bize hem rahat yolculuk yapalım diyenler lüks araç kiralıyor.
Özellikle Temmuz ve Ağustos ayları için telefonlarımız susmuyor diyebilirim.
Otobüs, uçak biletlerinin fiyatını yüksek bulan telefona sarıldı. VIP hizmet veren araçlarda talep patlaması yaşanıyor.
Şehirler arası otobüs taşımacılığının ve uçak biletlerinin yüksekliğinden dolayı insanlar özel transfere talepleri arttırdılar açıkçası.
Ancak tek neden bilet fiyatları değil, virüs korkusuyla toplu taşımayı kullanmak istemeyenler de VIP araç peşinde.
Şehirler arası kısıtlamanın kalkmasıyla birlikte vatandaşlar tatil beldelerinin memleketlerine hareket etmeye başladı. Ancak hala uçak ve otobüs seyahatini riskli bulanlar farklı yolları araştırıyor. İşte ilk akla gelense bu şekilde VIP hizmet veren araçlar oluyor.
Kafaları açıkçası rahat oluyor. Başkalarından bize virüs bulaşır mı, bulaşmaz mı gibi dertleri de olmuyor.
Normal şartlarda 8+1 kapasiteyle hizmet veren VIP araçlar salgın nedeniyle yarı kapasiteyle hizmet veriyor. Günlük olarak da araçlar dezenfekte ediliyor ve fiyata gelince de diğer alternatiflerle neredeyse kafa kafaya geliyor.
Bodrum'a örnek verecek olursak gidiş dönüş 3500 TL civarında oluyor. Aşağı yukarı da kişi başı 400-500 TL civarında bir fiyata denk geliyor.
Peki VIP araçlarla şehirler arası seyahat yasal mı?
Kesinlikle yasal. Şehir içinde kişiye özel transfer hizmeti sağlamıyoruz. Sadece şehirler arasında sağlıyoruz. Karşılığında fatura kesmek kaydı ile.